Herkese merhaba, ben Doktor Eczacı Gamze Yüksel. Bugün sizlere EffectHA markası için formüle ettiğim Youth Formula isimli kremden bahsedeceğim. Youth Formula, yaşlanma karşıtı bir gece bakım kremi ve yaşlanma karşıtı bakımın altın standardı olan A vitamini türevlerinden retinali içeriyor. Retinal maddesi retinole göre on bir kat daha kuvvetli bir maddedir ve ince kırışıklıklar üzerinde oldukça etkilidir. Lipozomal ve kapsüllenmiş yapısı sayesinde cildin yüzeyinde yan etki, soyulma, kızarmaya sebep olmadan cildin alt katmanlarına inerek kolajen sentezini destekler. Ciltteki matlığı azaltır ve de daha genç bir görünüm sağlar. Bunun yanında dört farklı molekül boyutuna sahip hyaluronik asit var. dört farklı molekül boyutu sayesinde cildin farklı katmanlarına etki ederek nemlendirmeyi her katmanda ayrıca sağlayacaktır. Bunun yanında da niasinamid ismine B üç vitaminini içerir. Ciltteki renk eşitsizliklerini engeller ve de yaşlanma karşıtı bakıma destek olur. Hepsine ek olarak da C vitaminini askorbil tetraizopalmitat formunda içeriyor. Bu da klinik olarak kolajen üretimini desteklediği kanıtlanmış olan yağda çözünen bir C vitaminidir. Bu sayede cildin derin katmanlarına kolayca emilebilir. C vitaminine ek olarak da içerdiği peptit kompleks sayesinde retinalin ince kırışıklıklar üzerinde pürüzsüzleştirici etkisine destek olacak. Ürünün ambalajını da göstermek istiyorum. Ürün airless tüpte bulunuyor. Bu sayede içindeki hava ve ışıktan kolayca etkilenebilecek olan retinal ve C vitamini kolayca etkilenmiyor. Yapı olarak da yağ içermeyen bir jel krem formunda. Ee, bu sayede de içindeki etken maddelerin emilimi gayet iyi oluyor. Kremin nasıl kullanılacağına gelirsek, içerindeki retinal sebebiyle diğer bütün A vitamini türevi içeren kremlerde olduğu gibi gece uygulamamız gerekiyor. Gündüzleri mutlaka güneş kremiyle beraber kullanmamız gerekiyor. Bunun yanında gebelerde ve emzirenlerde kullanımı önerilmiyor. Ürün jel krem yapısında olduğu için bütün cilt tiplerine uygundur. Yağlı ciltlerde kullanabilir, kuru ciltlerde serum gibi kullanarak üzerine daha yoğun bir kremle uygulayabilirler. Jel krem yapısında olması sayesinde içerindeki etken maddelerin emilimi hiçbir şekilde etkilenmez. İçerindeki skualen sayesinde de cilde en yakın, cildin sebumuna en yakın yağ çeşidini bulundurur. Bu sayede de sivilce oluşumuna sebep olmaz. Youth Formula'yı denemenizi öneriyorum. Bunun yanında deneyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Başka sorunuz varsa da yorum kısmında buluşabiliriz. Sevgiler.